Yeni başlayanlar için WordPress nedir, nasıl kurulur, temel ayarları nasıl yapılır gibi konuları elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalışacağım. WordPress bir C M S'tir. Yani Content Management System. Bunun Türkçe çevirisi içerik yönetim sistemi olarak yapılabilir. İçerik yönetim sistemleri en kaba tabiriyle bir web sitesine içerik girişi yapabileceğiniz, düzenleyebileceğiniz, kısacası web sitesini yönetebileceğiniz altyapılara verilen isimdir. Bu sistemler sayesinde yazılım bilmeseniz dahi bir web sitesi ya da blogu dakikalar içerisinde kolayca ayağa kaldırabilir, ziyaretçilere içeriğinizi sunabilirsiniz. Kasım iki bin on beş itibarıyla dünyadaki web sitelerinin her dört tanesinden biri WordPress kullanıyor. İçerik yönetim sistemleri arasında ise yüzde altmışa varan bir oranla tercih ediliyor. WordPress ilk olarak iki bin bir yılında B iki Cafelog yazılımı baz alınarak geliştirildi ve ilk sürümü çıktı. Daha sonra iki bin beş yılında iki sıfır sürümü, iki bin onda sürüm üç sıfır, iki bin on dörtte ise sürüm dört sıfır çıktı. Bu yıl on ikinci yıl dönümü kutlandı. Dünyanın dört bir yanından yüzlerce yazılım geliştirici tarafından her gün geliştiriliyor, her gün yeni özellikler ekleniyor ve açık kaynak kodlu olarak ücretsiz dağıtılıyor. Gelin ilk olarak birkaç önemli WordPress sitesine göz atalım. İlk durağımız WordPress nokta org. WordPress'in resmi sitesi olan WordPress nokta org'da ilk girdiğiniz zaman karşınıza çıkan mavi indirme tuşları, yönetim panelinin ekran görüntüsü ve temel bilgilerin yer aldığı bir alandır. WordPress sadece İngilizce değil, altmışın üzerinde başka dilde de kullanılabilmektedir. Hemen aşağıda görebileceğiniz gibi sarı bir uyarı metniyle WordPress'in Türkçe dilinde de var olduğunu bildiren bir mesaj var. Hemen altında WordPress blogu, WordPress'in ne kadar kolay kurulabileceğine dair bir kısım bilgi ve dünyada ünlü WordPress kullanıcına dair temel bilgileri görebilirsiniz. Biz şu an WordPress'i Türkçe kullanmak istediğimiz için uyarı mesajındaki bağlantıya tıklayarak t r nokta wordpress nokta org adresine ilerliyoruz. Bu adreste yine bir önceki ekranda olduğu gibi WordPress'in Türkçe olarak nasıl göründüğüne dair temel bir ekran görüntüsü ve kısa bir bilgi bulabilirsiniz. Alt tarafta ise WordPress'i indirme ile ilgili bağlantıya ulaşabilirsiniz. WordPress'in daha önceki sürümlerini indirmek ya da farklı dosya formatlarında dosyalara ulaşmak isterseniz diğer dosya formatları bağlantısına tıklayabilirsiniz. Burada görebileceğiniz gibi son sürüm kırmızıya yakın bir arka planda belirtilmiş ve diğer eski sürümlerde altında listelenmişlerdir. Bir diğer önemli web sitesi de WordPress Türkiye'nin web sitesi olan w w w nokta w p tire t r nokta org adresidir. Bu adreste WordPress ile ilgili Türkçe kaynaklara ulaşabilirsiniz. Türkçe temalar, Türkçe eklentilerle ilgili bilgiler, belgeler bölümünde WordPress ile ilgili temel bilgilere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki konumuza geçmeden önce isterseniz bu sitelerde biraz dolanın ve WordPress'in size neler sağlayabileceği ile ilgili temel bilgilere sahip olun. Hazır olduğunuzda sonraki konuda ben sizleri bekliyor olacağım. Görüşmek üzere.